Merhabalar, hoş geldiniz. Öncelikle mezun oldunuz. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Yani çok mutluyum. Gerçekten ailemle geldik buraya. Ta Mersin'den geldik. Ee, uzun süredir yani böyle bir şey beklemiyordum açıkçası. İyi oldu.
Çok teşekkürler. İkinci sorum olarak da mezuniyet alanı hakkındaki görüşlerinizi alabilir miyim?
Mezuniyet alanı yani gayet geniş, iyi. Ee, ilk başta yağmur yağacak zannediyorduk. Yağdı da aslında ama buraya herhalde çok yağmamış. İyi oldu. O şekilde güzel yani.
Çok teşekkürler. Sizden de duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Çok mutluyuz, gururluyuz. Ee, oğlum mezun olduğu için bir şeyleri başarmış olmanın verdiği haz ve e, başarı duygusuyla gerçekten e, huzur içindeyiz. Mersin'den geldik biz buraya. E, ablamlar gelirken hatta ufak bir kaza geçirdiler. Buna rağmen e, teşekkür ederim, geldik, gelmeyi başardık. Yeğenim engelli ama o da kep te- takacak şimdi. Onu da bir alırsanız böyle mutlu olur herhalde.
O, o da mezun olmuş.
O da mezun oldu. <laughs> Tamam, söylüyor, o da söylüyor.
O konuşamıyor.
Abla geç, geç bir şeyler. Sarıl, sarıl. <laughs> Tamam. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. İyi eğlenceler.